Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Black Mesa'da 4. bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. O sırada da kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Evet, Black Mesa'da kaldığımız aksiyondan devam. Bir önceki bölümün sonunda tam böyle çatışma aksiyonunda bitirmiştik. Şimdi aynı aksiyondan direkt devam ediyoruz. Evet. Bunlar bile hop, o direkt başlar başlamaz aksiyon hem de. Öyle bir aksiyon. Anam anam düştü.
Major fracture detected.
Çıkamadı oradan çar. Nereydi? Şura. Gelsinler ben inerken vurayım. Oğlum buradan değil mi acaba? Daha geliyor. Lan oğlum. Ha, buradaymış ya. Bir an dedim yanlış yere girdik herhalde. Evet, bir anda sesler kesildi. Yine Half-Life'ın sessizliği başladı. Bunları levye ile vurmak daha kolay ya. Boşuna silah mermisi harcamayalım onlara ya.
Minor lacerations detected.
Ne aldık? Bir şey aldık herhalde. Bir an oradan gidiş var sandım. Oğlum şuna bak lan. Al o zaman. Şans şeyi sandım. Direkt kapı açılıyormuş ya. Burada bir çatışma döndü sanki. O mermiler. Tabanca mermisi mi verdi? Lan.
Ha, bu kapı açılıyormuş. Ben bir can dolduralım.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
Ha, şimdi devlet el atmış.
Judging by your hazard suit, I'd say you were part of it as well. Isn't that right?
İyi.
Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
Full.
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Aç bakalım dayı ne? Ha, bu şurası.
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team.
Eski tünelleri kullanabilirsin diyor.
You can trust all of us.
Buralardan bir gideceğiz bakalım. Ateşleme çukuru. Bunlardan mermi falan ya da kalkan çıkmadı. Ha, şurada var la.
Power 45%.
Burası Black Mesa'nın ilk çektiği şey olabilir ha. Eski tünel dedi ya.
Warning, hazardous chemical.
Oo, böyle atıyor muymuş ya? Ya oğlum. Ama bu ne kadar zor ölüyormuş lan. Ya hala buralarda adamlar bile var. Nereye açtık? Aşağı kapıyı. Burada da bir yer var. Loot vardır diye düşünüyorum. Niye sıkışıyorum ya? Hiçbir şey yok mu ya? Ha, buradan da bir gidiş var ama. Aşağı kapıyı niye açtık? Oğlum tabii kapı açmadık mıydı ya? Asansörle gitmek yerine buradan gidiyoruz. Anladım hocam. Zıplamıyordu asansörde. Hop.
Yapamadım ya. Ha, bu buradan zaten. Şöyle. Şöyle. Hop. Evet, asansörle ineceğimiz yeri merdivenle indik. Belki de çalışmayacaktı. Buraya yönlendirecekti gene. Bilmeden öyle geldik. Ha, şuna geldik. Okey, tamam. Hatırladım bak bunları. Buralarda şuralarda falan bir loot mut bir şey var mı? Buradan yürüyerek gidiyorsun. Ha yok. Bunlar şey değil. Şunları bir kıralım. Tamam, bu şey değil mi ya? W tamam. Okey. Trene bindik. O kadar mı gidiyor? Ha böyle. Ben basılı tutuyordum. Önüme çıkan ezilir.
Ammunition depleted.
Bunları hiç sıkmayalım mı? Gerek yok ya. Oğlum ben kayıt nereden aldım?
Hazardous radiation levels detected.
Öleyim de kendi yüklesin bari.
Vital signs are dropping.
Ha bunda gidiyor böyle.
Medical attention.
Ne oldu bizim tren şimdi patladı mı? Bu patladı. Lan tüh. Boşu boşuna can gitti ama neyse gideyim bakalım. Buradan gidiyoruz galiba. Aha.
Warning. Hazardous detected.
Oğlum burnum kaşındıydı var ya tam. Bize bir canman bir şey versen çok iyi olur ya. Buradan çıkış mı var? Aynen. Lan oğlum. Düşmeseydik iyiydi ya.
Oy güzel. O tamam tamam.
Power 20%.
Çok iyi oldu.
Power 35%.
Canı da hallettik. Bunlar patlıyor mu? Sen kime şey atıyorsun lan? Diğerinin mermisi bitmiş. Nereden gideceğiz? Sağdan mı? Sol. Şurada armor falan var ama oraya nasıl gideceğim ki? Bence buradan gideceğiz de. Radyasyona bak. Buradan gidersem tamam. Bunları alalım ya. Boşuna durmasın.
Power 45%.
Fullenmiş olalım.
Power 60%.
Oğlum içinden geçtik sandım merdivenin bir yan. Şuradan sağdan devam. Lan.
Warning.
Ya oğlum ya.
Hazardous radiation levels detected.
Neyse ölelim bari. Allah Allah. Ölmedik de. Oradan mıydı da? Oğlum. Peki ben F7'ye basarsam nereden alacaksın beni?
Power 50%.
Lan oğlum tamam. Öl artık. Şu oradaki canla şey alalım da şeyi biliyoruz artık. Gideceğimiz yeri biliyoruz.
Warning. Hazardous radiation levels detected.
Düşmeden gidebilirsek bunları alalım. Canı, kalkanı.
Power 30%.
Ha, canmış o.
Power 45%.
Var ya burada bir kayıt alayım. Oğlum bir an kayıt yükleye bastım sandım. Çok korktum.
Şuradan hop hop. Hatta direkt buraya basayım da. Tamam, hızlıca geldik herhalde. 2 dakikayı bulmadan geldik diye düşünüyorum. Bakalım gün yüzüne mi çıkacağız? Yoksa tünelden devam mı? Tünelden devam gibi gözüküyor. Tamam, bu ne? Bunu ordu gibi geldiler. Korktum da bir an. Başka yok galiba. Tamam, devam. Oha, o ne oğlum? Buraya zaten devam. Şuradan gidiyoruz. Tamam. En son buraya girdiydik. Ben bir kısa bilgisayar başından kalkmam gerekti.
Must fire the rocket engine. Destroy the damn thing before it gets any larger.
Burayı patlat diyor kısaca. Ya böyle fokus gelince de çok şey oluyor ya. Fokus. Oğlum dur lan. Burada bir şey var mı ya? Loot mu? Böyle bir kısa da olsa bir gidip gelince şey odak gidiyor ya.
Hey, be quiet. This thing hears us. Some scientist snuck down to the generator to get the rocket. We're gonna try to make a break for the fuel annex. You with us?
Hadi gidelim. Oo, ne diyorsun? Burada büyük bir... Ha? Nasıl geçeceğiz? Buna ateş etmek işe yarar mı? Ben inemiyorum.
Mission completed.
Allah'a ölüyorduk ha. Son anda kurtulduk. İyi, geçebildik.
Oğlum pompalıya nasıl ölmüyorsun ya? Şu jandarmanın yanında da artık bir zırh koyun arkadaş. Bu açılmıyor herhalde. Yok, açılmıyor. Sen nasıl ölmüyorsun pompalıya direkt? Merdiven var mı? Var. Orada bir şey yok. Aynen. Aşağıya doğru devam. Hop. Burada bir kayıt alalım. Şöyle bir güzel patlattık bunu. Lan nereye gideceğiz? O değil. O zaman bu taraftan. Tam merdiven geldi. Yani aynı yere geldik sandım. Bunlarda mermi var mı? Hiçbir şey çıkmıyor onlardan. Garip. Oğlum bir de double atıyorum. Şey gene de gitmiyor. Peki şu buradan gidiş yok değil mi? Ha yok. Buradan mı gideceğiz lan? Kanka galiba buradan iniyoruz. Polis öldürdüğümüz yer zombi. Yani dedim herhalde orayı patlatacağız. Ha burada merdiven var. Bunu açmak bizim yararımıza olacak mı? Lan ya. Dur nereden alacak? Abi Heh, çıktık. Koş koş koş. Yukarı çıkacağız bence.
Biz kendimizi yukarı mı atacağız acaba? Dur bakayım. Aa, şeyler var. Bundan birine girebilirsek. Ha gayret. Aha dur. Bekle, bunda sarı ışık yanıyor. Bence bu. Gidebilirse tabii. Oo, tamam girdik. Lan oğlum. Yani bir adam bir tane dost tabanca mermisi verir. Onu da vermedi. Lan, ha bu taraftaymış. Buradan yok. Direkt buradan gideceğiz ya. Oo, ne diyorsun? Burada armor var. Onu gördüm. Lan oğlum. Lan. Allah onun şeyini görmediydim ha. Not ready diyor. Aha dur. Nerede vana vardı? Bir yerde vana var o zaman. Dur ben şuraya bir daha bakayım. Burada yok. Geride miydi ki? Buralarda mı? Yok. Burada da yok. Allah vana yok kanka. Ha buradaymış ya lan. Nasıl görmedik oğlum bunu? Heh, tamam. Ver abi mermileri.
Buralardan devam ediyoruz. Bunun da mermisi yokmuş da. Buraya bakalım. Ha, bu burası. Biz buraya gelmişiz. O zaman derken save aldı. Nasıl yani? Biz buraya gelmedik miydi oğlum zaten? Doğru yere mi gidiyoruz şu an? Buraya geldik gene. Allah Allah. Ha, dur. Bunun içine gireceğiz herhalde. Ama bunun gitmesi mi gerekiyordu ya? Öyle bir şey vardı. Burada bir şey yok değil mi lan? Dur bakayım. Oğlum nasıl ya? Boş boşuna cephane harcadık. Keşke ölüp gelseydik buraya. Buradan hop. Burada bir şey yok. Buradan devam o zaman düz.
Güzel, başka yok değil mi? Lan tüh, bunları alabilirdik. Şunları yem olarak verecek. Bunları bir kıralım. Burada çok var. Belki bir şey çıkar. Güzel. Bir tane armor, bir tane de. Bunları da kıralım. Oo, tertemiz tertemiz. Burada bir save alalım da. Sonra dönüp bize bulaşmasın. Hadi sadece can var ya. Asansör mü gelecek? Aynen. Gelsin asansörü bağalım. Lan bu ölmemiş. Hadi le. Yukarıya çıkacağız galiba. Aşağıya iniyormuşuz. Yukarıya değil. Aşağı binelim bakalım da. Duruma göre bu saat bayağı olmuş ya. O... Lan. Ölmedik mi? Ne oldu? Ölmüşüz. Demek ki orada şeye girdi o zaman.
Good God!
Şöyle yapalım. Bence tam burada bitirelim 4. bölümü de. Zaten ara verip gelince benim biraz da böyle odağımda kaçtı, modumda kaçtı. Fazla da böyle devam etmeyeyim. İki parça olarak çekmiş oldum.
What have we done?
Evet, fazla uzatmadan kaçıyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.